İyi boş ver. İyi yapayım.
Evet arkadaşlar, bugün de Ansan Sanatçılar Derneği'ndeyim. Ee, bayan arkadaşlarımız çok güzel şeyler yapmış.
YouTube'da şey varmış. Ben var.
Yedi dersleri.
Ben her defasında çekiyorum ama şimdi arkadaşlarımız farklı e, şeyler hazırlamışlar.
Görüşürüz, sağ ol. Var var, yedi buçukta bugün ders. Akşam. Altıya kadar nöbetçiyim zaten.
Çok güzel.
Ha, bugün derslere bile attım. Başka günlere kaydırdım. Bakalım. Bakalım sonuç olacak mı ona bakalım.
Kadınlarımız çok yetenekli. Çok sabırlı, özverili.
Yok be, o, o bana da hiçbir şey vermedi.
Kadınlarımız olmasa acaba ne olur?
O nasıl bir doktor öyle, ben anlamadım.
<laughs>
Hiçbir şey olmaz. Hayat sürer.
Ama ilgilenmiyor anne, öyle deme.
Böyle bal kabağından da yapmışlar. Süsler yapılmış.
Yani işte kas yapımı hareket verecek.
Ee, keseler yapmışlar. İçine lavanta koyuyorsunuz.
Hiçbir şey vermedi bana.
Sabunlar yapılmış. Kokulu sabunlar üzerine e, keçeden e, işleme yapmışlar. Çok güzel olmuş.
Bu şey profesör.
Şöyle takılarımız.
Ya.
Deniz kabuklarına da çok güzel e, şey süsler yapmışlar. İster kapınıza asın, ister evinizin içinde köşesine, balkona asın. Hakikaten çok güzel oluyor. Yani böyle kolay gibi gözüküyor ama bakışta çok aslında yapılması da zor.
Şehir hastanesi güzelmiş. Şehir hastanesi beğendim. Otel gibi vallahi. Beş yıldızlı otel gibi.
Şurası da böyle kolyeler.
Burası benim.
Evet, sizin. Ayrıca bu Ansa, Ana- Sanatçılar Derneği'nin başkanının eşi oluyor kendileri. Doğru değil mi? Evet. Emekli olduktan sonra eşi de böyle şeylerle meşgul oluyor. Eşi de içeride yönetimle ilgili işleri yapıyor.
Neyse. İyi.
Böyle kalpler yapmışlar.
Sen şimdi kahvaltı mısın?
Kimi konuşturmak isterim?
Berra mı?
Bu kadar. İyi seyirler arkadaşlar.